150 yılı aşkın tecrübeyle çalışanları kucaklayan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, 2012 yılında çıkarılan İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'yla yaşamda güvenlik ilkesini benimsemiş ve bir kültür değişimini hedeflemiştir. Uluslararası Çalışma Örgütü'ne göre dünyada her 15 saniyede bir işçi iş kazası ya da meslek hastalığı sebebiyle ölmekte ve aynı sürede 160 işçi iş kazası geçirmekte. Ülkemizde ise günde yaklaşık 205 iş kazası olmakta, iş kazası sonucu her gün 2 kişi ölmekte ve 6 kişi iş göremez hale gelmektedir. İş kazası geçiren çalışanın bakım masrafları ve çalışamadığı dönemdeki gelir kaybı gibi etkenler fiziksel durumunun yanı sıra psikolojik durumunu da etkilemekte. Bu olumsuzluklara maddi kayıplar da eklendiğinde çalışanın ailesi ve sosyal çevresi de zarar görmekte. İş kazası ve meslek hastalığı çalışanın yanı sıra işvereni de olumsuz etkilemektedir. Bu etki bazen iş günü, iş gücü ve pazar kaybı, bazen de prestij kaybı olarak yaşanmakta. İş kazası ve meslek hastalığı ülke ekonomimizi de olumsuz etkilemekte, ilave harcamalara sebep olmakta ve toplum açısından maliyet oluşturmaktadır. Ülkemizde 70 yıl olan ortalama ömrün en az üçte biri çalışma hayatında geçmekte. Çalışma hayatı günlük hayattan ayrı düşünülemeyecek bir alan. Çalışan iş yerindeki olumsuzlukları evine, eşine, çocuklarına ve sosyal çevresine taşımakta. Bu nedenle iş sağlığı ve güvenliğinin yalnız çalışanlar için değil, toplumun tamamı için son derece önemli olduğu unutulmamalı. 2012 yılında çıkarılan kanunla iş sağlığı ve güvenliğinin etki alanı genişletilmiş ve farkındalığın artırılması hedeflenmiştir. İnsanı önceleyen kanun, kamu ve özel sektörün tamamında zorunlu hale gelmiş, okullar, kreşler, restoranlar gibi hizmet sektörleri dahi kapsama alınmıştır. Türkiye, her gün büyüyen çalışma hayatına sahip. 2011'den 2012'ye iş yeri sayısı yaklaşık 100 bin, çalışan sayısı da 900 bin artış gösterdi. Bu dönemde iş kazası sayısı yaklaşık 5600 artarken, iş kazaları kaynaklı ölüm sayısı 1000 azaldı. Bakanlığımızın çalışmalarıyla bu dönemde iş sağlığı ve güvenliği profesyonelleri yetiştirildi ve 2011-2014 döneminde profesyonel sayısı 20 kattan fazla artarak yaklaşık 93 bine yükseldi ve ülkemizin iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi ihtiyacı tamamen karşılandı.
Kanunun yayınlanması ve profesyonel sayısındaki artış, iş kazası sonucu can kaybında 2012 yılında yaşanan %56'lık azalmayla kendisini hissettirmiş, bakanlığın nihai hedefi olan kayıpların en aza indirilmesi, evden sokağa, okuldan çalışma yaşamına, kısacası 7'den 70'e her kesimin iş sağlığı ve güvenliği bilincine erişmesi çalışmalarını cesaretlendirmiştir.
Bizim insanı yaşat ki devlet yaşasın diye bir düsturumuz var. Bunu çalışma hayatına uyarlayacak olursak, insanı yaşat ki ekonomiler yaşasın diyoruz. Bundan dolayı çağdaş normlara uygun mevzuatları hazırlayarak önce insan diyen, insan onuruna yaraşır bir çalışma hayatını inşa etmek hepimizin en öncelikli görevlerinden biri olmalıdır.
Sağlıklı ve güvenli bir gelecek için küresel güvenlik kültürü oluşturmanın vurgulanması bu açıdan son derece önemlidir. Sağlıklı ve güvenli işyerlerinin oluşması, iş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenebilmesi için bu kültürü oluşturmalı ve tüm topluma yaygınlaştırmalıyız.
Güvenle büyü Türkiye.